Merhabalar. Şekilde A noktasından B noktasına en kısa yoldan gitmek isteyen karıncanın alacağı yolu hesaplamak isteyen Batu, aşağıda verilen bağıntılardan hangisini kullanmalıdır? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman bu bir dikdörtgen prizma ya da kare dikdörtgen prizma. Evet, kenarlar farklı. Dikdörtgen prizmaya benziyor. Bütün kenarlar birbirine ne olması gerekir? Dik olması gerekir. Bu durumda arkadaşlar bu dikdörtgen prizma kutuyu açtığımız zaman bakın arkadaşlar şöyle şurası üst yüzeyi otuz, şurası B, şurası karşısı kırk. Şu kutuyu şöyle bastırdığımız zaman, düzleştirdiğimiz zaman şurası dümdüz bir şekilde devam eder. Şurası yirmi santimetredir. Şurası A noktamız, karıncanın bulunduğu yer. A'dan B'ye gitmek istiyoruz. Yani şurası gitmek istediğimiz en kısa yol. Şu uzunluk kırk, şurası elli olduğu için tam karşısı da elli olur arkadaşlar. Şurası da dik olur. O halde burada ne oluştu arkadaşlar bakın. kırk, elli ve bu da karıncanın gideceği en kısa yoldur. Yol burası da dik açıdır. O halde karıncanın gideceği yolun karesi Pisagor bağıntısından kırkın karesi artı ellinin karesi olur arkadaşlar. Buradan cevaba ulaşırız. Cevabımız ne olur arkadaşlar? B şıkkı olur.